Kocaeli'de adaylarını belirleyen CHP'de Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkan adayı ATASOY BİLGİN olarak açıklandı. Bilgin Kocaeli Kongre Merkezi'nde CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in de katılımıyla seçim beyannamesini kamuoyu ile paylaştı. Gerçekleşen programa, CHP Genel Başkanı Özgür Özel, CHP Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlıaka, CHP Kocaeli Milletvekilleri Muhip Kanko, Harun Yıldızlı, Nail Çiler, İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet, CHP Kocaeli İl Başkanı Bülent Sarı, CHP Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcısı Caner Arduç, CHP Kocaeli eski milletvekilleri Hikmet Erenkaya, Mehmet Hilal Kaplan, Ensar Öğüt, eski belediye başkanı Fikret Toker, ilçe belediye başkan adayları, il ve ilçe yönetimleri ve çok sayıda partili katıldı.
Bugün geleceğe umutla bakmanın ilerici, katılımcı, demokrat ve çağdaş ilkelerde birleşerek şehrimizi Atatürk Cumhuriyeti'ne yakışır bir şekilde yönetmek için yola çıkıyoruz.
Kocaeli'de gelip de dışarıdan gelip gelen birisi olarak sizlere uzun uzun belediyeyi anlatacak değilim. Gerek il başkanımız, gerekse Büyükşehir Belediye Başkanımız çok önemli tespitlerde bulundu. Ancak ben de Kocaeli ile ilgili bilgi notlarına bakarken daha önce duyduğum ama bu kadar somutlaştırmadığımız bir şey çok dikkatimi çekti. Burası Türkiye'nin hazineye en çok borcu olan belediyesi. Borcu çok deyince Manisa'da belediyeler devralıyoruz. Başkanımız diyor ki çok borcumuz var 70 milyon. Çok borcumuz var 110 milyon. O da bir şey mi, biz 130 milyon borça devraldık denirken Kocaeli Belediyesi'nin sadece hazineye olan borcunun 2 milyar 100 milyon lira olduğu inanamayarak bir daha bir daha kontrol ederek baktım, kontrol ettim ve öğrendim.